Müslüman ülkelerin görünürde dünya hakimiyeti açısından Avrupa ve onun türevi olan ülkeler karşısında zayıf kabul edilmeleri birçok Müslüman düşünce adamını bir karşı atak yapma zarureti çerçevesinde düşünceye sok. Yani çok açık, çok bariz bir şekilde söyleyecek olursak, İslâm dünyası Batı medeniyetini nasıl alt edebileceği konusunda fikir üretmek mecburiyeti karşısında kalmış. Bu mecburiyet bir tür İslam modernizmini de canlandırmış. İşte bu İslam modernistlerinin bir kesimi İslam ülkelerinin Batı medeniyeti karşısında bir hamlede bulunmalarını büyük ölçüde İslami hayat tarzının e, dönüşüme uğraması şartına bağlamaya yeltenmişler ve sonuç olarak İslam modernistleri arasında hadislere bir çeşit güvensizlik ve Kur'an-ı Kerim'in yorumlanmasında bir çeşit serbestliği, daha doğrusu hadislere kayıtlı olmamayı öngören bir yorum alanı açılmak istenmiş ve bu yüzden de bugün bile ciddiye aldığımız bir ayrışma doğmuş. Kur'an ve sünnet dediğimiz zaman İslam modernistleri özellikle sahih hadislerin öne çıkarılmasını önerirler. Bunda yadırganacak hiçbir şey yok. Fakat garip bir şekilde bu İslam modernistleri aynı zamanda akla nakle değil de akla önem verilmesi söz konusu olduğunda naklettikleri ya da istinad ettikleri hadislerin sahihliği konusunda o kadar titiz değillerdir. Buradan öğrenilecek çok şey var. Daha doğrusu modernliğin Avrupa'da tecelli etmiş şekline intibak etmek için İslam dünyasında bazı dönüşümler gerçekleştirmek isteyenlerin aslında İslami itikat bakımından nelerden vazgeçebilecekleri konusu bir soru olarak, bir endişe kaynağı olarak günümüze kadar gelmiştir. Benim söylemek istediğim e, hadislerin şüphesiz ki sahih olup olmadıkları, ne derece sahih oldukları hepimiz için önemli. Bu biraz önce söylediğim gibi bir ilmin ve o ilmin dayandığı metodun gelişmesi bakımından da sağlıklı bir şey. Ne var ki hadislerin sahih olup olmadıkları meselesini genel olarak hadislere güvenini sarsan bir yoruma götürmek çok tehlikeli, yalnız tehlikeli değil, aynı zamanda zararlı bir tutum. Neden? Hadisler bize günlük hayatımız dahil olmak üzere hayatımızın Her veçesinde çok müşahhas, çok kolay sonuç alınabilir nasihatları içeren bir özelliğe sahip. Eğer e, çok kestirme bir yoldan söyleyecek olursak, eğer hadislere ittiba eder, hadislere sadakatten hiç ayrılmayacak olursak, bugün yaşadığımız hayatın meşruiyeti, bugün yaşadığımız hayatın İslami anlamda temizliği konusunda ciddi bir bocalama geçirmek zorunda kalırız. Daha da kestirme bir şekilde söylemek gerekirse, hadisleri öne aldığımız zaman, hadislerin bize açtığı alanı benimsediğimiz zaman, kafirlerin ürettiği bir hayat tarzı konusunda çekinik davranmamız gerektiği ortaya çıkar. Bu işte İslam dünyasını belli İslam dışı bir merkezden belirlemek ve kontrol etmek isteyen anlayışın işine gelmeyen bir tutum. Yani nerede hadisleri canlı kılıyor isek orada hayatın akışının İslami olmaktan başka bir renge, başka bir tınıya, başka bir kokuya tahammül edemediğini de fark ederiz. Hayatın gayri İslami bir değişiklik yaşaması, hayatın gayri İslami bir değişikliğe uğraması olumlu görülüyorsa bir yerde, orada ilk yapılacak iş Resulullah'ın hadislerini gölgeye bırakmak, onları biraz daha sisli bir alana sevk etmek gereği doğmuştur. Tersinden alırsak meseleyi diyebiliriz ki hadisleri önemsediğimiz ölçüde hem itikadi manada hem de pratik dini uygulamalar söz konusu olduğunda İslam'la irtibatımızın daha yoğunlaştığını, daha gönül rahatlığına bizi sevk ettiğini söylememiz kolaylaşır. Bunu diğer hadisleri söz konusu etmeden, diğer hadislerden bahis açmadan önce vurgulamak gereğini duyuyoruz. Çünkü ne yazık ki günümüzde de insanların kelime-i şehadeti bile kurcalayacak derecede hadis düşmanlığı yapan çevrelerle karşılaştığını görebiliyoruz. Yani kelime-i şehadette La ilahe illallah Muhammeden Resulullah ibarelerini sanki bir bütün değilmiş de ikiye ayrılabilirmiş gibi gören ve bu işleri de Müslümanlığın hayrına yapıyormuş gibi sunan çevreler var. Bu manada hadislerin şüphesiz ki vazgeçilemezliğiyle söze başlamamız lazım. Vazgeçilemezliği nedir? Belki biz bize hadislerin açtığı alanların hakkını veremeyebiliriz. Belki biz bize hadislerin tavsiye ettiği ahlaki seviyeye ulaşamayabiliriz. Belki biz hadislerin gösterdiği şekilde hareket edemeyebiliriz. Ama bütün bunlar hadislerin bizi itikadi manada hayatımızın cereyan ediş tarzı bakımından ve salih bir hayatı inşa etmemiz bakımından en doğrusunu, en güzelini, en iyisini verdiklerini inkar etmemizi gerektirmez. Yani en azından biz bir Müslüman olarak şunu biliriz ki hadis-i şeriflerde bize tavsiye edilen, hadis-i şeriflerde bize işaret edilen, hadis-i şeriflerde bizi e, zenginleştiren alan esastır. Bunlardan eğer bir şekilde uzak kalmışsak bu bizim kusurumuzla alakalı bir şeydir. Yani hiçbir şekilde kendi dünya görüşümüzün, dünyanın aldığı biçim yüzünden edindiğimiz bu biçimin bizi icbar ettiği görüşün hatırına, onun doğrulanması adına hadislerin bize işaret ettiği itikadi ve pratik alanı küçültmeye ya da hakkını vermeye, vermekten alıkoymaya yeltenmemiz bizi çıkar yola ulaştırmayacaktır. Benim bu hadisleri bahse konu ederken önem verdiğim husus, Müslüman hayatının kolaylıkla gayrimüslim hayattan ayrılabileceğini vurgulamak, bu bir, ve Müslüman hayatın kesinlikle gayrimüslim hayattan üstün olduğunu tebarüz ettirmek. Bu iki noktayı tabii ki sohbetlerle sonuca bağlamak mümkün değil ama bunların kuşkusuz kalpten kalbe giden bir anlam yüceltici, anlam tasrih edici bir sonucu doğabilir. Biz buna talibiz. Bütün işaretler sadece o işaretleri verenlerin değil, aynı zamanda o işaretleri alanların ortaya çıkardıkları ya da verimli hale getirdikleri şeylerdir. Biz bir takım işaretler vermeye çalışacağız inşallah. Şüphesiz ki bu işaretlerin ne anlama geldiğini, bu işaretlerin farkına varanlar daha net olarak yerli yerine oturtabilecekler.